Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Arkadaşlar bugün sizlerle M T A nasıl kurulur ee, onu göstereceğim arkadaşlar. Gir. Kardeşim geldi arkadaşlar. Şimdi vereceğim bir e, aşağıda adreste arkadaşlar.
Selam.
E, G T A San Andreas indireceksiniz arkadaşlar. Şöyle. Hatta ben göstereyim size. Şöyle bir site gelecek. Şöyle. Değil de. Şöyle. Şöyle bir site gelecek arkadaşlar. Ee, bu site geldikten sonra indir diyorsunuz. Bu dosyayı indirmek istiyorum. Basıp indir diyorsunuz arkadaşlar. Böyle ligde iniyor. Hatta göstereyim. İndirenler. Bakın iniyor böyle. Şimdi bunu iptal edelim. Bizim biz yükledik işte bugün. Dün yani gece çektiğim için. O fotoğraf falan çekmişim. Ondan sonra M T A bir altı yedi. Şimdi e, gelelim. Şimdi kapatsa kapatalım. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar isteyenler şöyle şöyle yapabilir arkadaşlar. İsteyenler ama hiç beklemek istemeyenler. Buraya çıkart desin.
Açayım mı lan bunu?
Yok yok.
Açayım açayım.
Aç.
Video çekiyorum.
Tamam.
Pardon.
Mikrofonun var mı abi senin? Evet arkadaşlar. Aa, yanlış yaptık. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben yanlış yapmışım. Bu
Düzeltti.
evet düzelteceğim arkadaşlar. Yanlış yapmışım. Şu arşivi alıp sürüklüyoruz arkadaşlar. Ben yanlış yapmışım, düzelttim. Hatamı. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi biraz bekliyoruz arkadaşlar. Ben de kurmadım. Bakalım kurulacak mı? Mesela hedef dosyayı değiştiriyoruz. Ben de yani tabii ki de neyse bak buraya indi arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada cumartesi günü Zula çekeriz değil mi? Aynen.
Buraya çıkart diyorsunuz arkadaşlar ve böylece bir G T A S D R S öyle işte Drive beş yükleniyor arkadaşlar.
Yüklensin.
Böyle böyle bekliyorsunuz. Yüklenince arkadaşlar biz geri devam ederiz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar benimki indi şu an, bakın şurada hatta şöyle ben bunları böyle bir hiç hiçbir şey karıştırmadım arkadaşlar. Böyle indirdim buraya arkadaşlar. Uygulamamız burada. Ee, hatta şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle hatta oyun açılıyor mu diye.
Evet, gördüğünüz gibi oyun açılıyor arkadaşlar. Hatta bakın. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Biz şimdi bu oyundan çıkalım. Şöyle G T A San Andreas'ı kapatalım.
Hey, hey, hey.
Neyse arkadaşlar, açılmasını bekleyelim. Ondan sonra kapatalım. Evet arkadaşlar, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada indirmek isteyenler ee, daha çok evet, gördüğünüz gibi açtık. İndirdik. Şimdi kapatıyoruz arkadaşlar buradan. Şimdi burada tamam. Şimdi bu burada kalacak. Biz M T A S A bir nokta altı bir beş nokta altıya giriyoruz arkadaşlar.
Oda çıktı lan.
Evet, şu an giriyoruz. Bu benim uygulamam arkadaşlar.
Hangisi lan pembe?
Smart Screen şu anda ulaşılmıyor. Siz çalıştır deyin eğer sizde varsa.
Pembe hangisi?
Evet, diliniz, dilinizi seçin diyor. Lütfen dilinizi seçmeyi unutmayın. Türkçe tabi. Ay pardon. Türkçe. Okey. Tamam diyoruz arkadaşlar. İşte kurulum için hoş geldiniz diyor ileri. Böyle gidiyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ee, kabul ediyorum. İleri. İleri. İşte böyle.
Taktım işte ya. Olmuyor.
İşte şurada arkadaşlar gereken boş alan falan yazıyor.
Hey.
Ondan sonra lütfen M T S A kurmak için bileşenlere.
Hey, hey, hey.
Arkadaşlar şuradan benim yaptığım gibi seçiniz arkadaşlar.
Lan.
Şeyleri falan. Şimdi özel diyoruz. Göz at diyoruz. <clears throat> Şöyle şimdi geliyoruz, masa üstüne gittiği için G T S A A D R S T R Divin beşe tamam diyoruz. İleri diyoruz. Kurmak ister misiniz diyor. Evet tamam diyoruz.
Hey, hey, hey.
Kullanılabilir boş alan üç yüz on dört şey G T A nasıl?
Takıldı lan.
Heh, şimdi buradan seçeceğiz arkadaşlar.
Hey, hey, hey,
Tamam. Buradan seçtiğimiz için tamamlanıyor arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar olmuş oluyor. Hatta e, oyun yüklensin. Gösteririm arkadaşlar. Oyun yüklenince görüşürüz. Böyle işlemler olacak arkadaşlar işte. Bakın hatta hızlı hızlı yükleniyor. Bekleyelim biraz. Mikrofonu yok ya senin kolonun.
hey, hey. Ha, o yüzden mi?
Evet, tamamlandı. Şimdi çalıştır diyoruz. Evet, şu an geldi şuraya bir beş.
Hey.
Evet, bakın.
Hey.
Onun normalde arkadaşlar şeye kurmazsak mesela e, normal bir boş yere kursak olmaz.
Hey.
Neden? Çünkü M T S A. Çünkü G T A e, G T A San Andreas arkadaşlar onun bir, bir yani parçası, modlu kısmı. O yüzden G T A San Andreas başlatılması gerekiyor diyor olması için. E, ve siz bu şeye gidip G T A San Andreas'ı tıklayıp basıyorsunuz arkadaşlar. Anlamadıysanız videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Hatta şu an açılıyor M T A'mız. bir beş, isteyenler bir dört, bir üç falan. Bu arada arkadaşlar sağ üstte şurada gördüğünüz gibi bütün oyunlardan bir tane seçin çekeceğim. Evet. Şöyle yenile dedik. Arkadaşlar iki dakika. Aynen. Ben şu şey dosyaları arkadaşlar bütün oyun hariç falan o dosyaya atıyorum arkadaşlar. Oh, wow. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bakalım açılmış mı? Evet, Meta. Ay pardon.
Ben bunu videonun arkasına şey koysam olur mu?
Şarkı olur.
Tamam.
Hatta şunları kapatalım arkadaşlar. Arkadaki şeyleri. Evet. Arkadaşlar ben kurdum oyunumu. Sizler de kurup oynayabilirsiniz. İyi oyunlar diliyorum arkadaşlar size. İşte gördüğünüz gibi hemen bağlan sunucu tarayıcı. Ben sunucu tarayıcı basıp bekliyorum burada. Ee, yerel, favoriler.
Arkadaşlar bu arada ben de yükleyeceğim birazdan. Yani.
Mesela arkadaşlar internet bekliyorsunuz biraz yüklenmesi için. Mesela yüklendi. Ben arkadaşlar Tokyo'ya girmek istiyorum. Tokyo. Arkadaşlar benim bir tane sevdiğim bir tane map'im vardı. Kafkas Game. Bakalım var mı? Kafkas Gaming.
O çok güzel. Telefon vardı arkadaşlar onda.
Ha, hala var. Hmm.
P U B G Battle Royale lan.
Hmm. İşte böyle arkadaşlar. Öyle gördüğünüz gibi işte. Kuşlar arkadaşlar. Evet işte arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hatta şunları şöyle dosyalarımı atayım arkadaşlar. Bunlar dosyalarımda kalıyor arkadaşlar. En önemli olan şey bu dosyanın silinmemesi. Bu dosya silinirse, hatta durun şöyle yapalım.
Hatta durun arkadaşlar, şöyle <clears throat> bakın. O kuracağını kurmuş arkadaşlar. Hiçbir şey ellemeden G T A Sa'nın üstüne tıklıyor. Sağ tık. Masaüstü kısa yol, kısa yol oluştur diyoruz. Şöyle aşağı çekeyim şunu. Kayıtı. Şöyle. Böylece arkadaşlar e, gördüğünüz gibi G T A şöyle ve M T A yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Şu dediğim gibi şunları hiç silmeyin arkadaşlar, yoksa olmaz. Ve arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.